Herkese iyi günler. Ben bu videoyu Milano'dan çekerim sizin için. Tıp okurum. 4. sınıf öğrencisiyim. Ve Milano'dayık, yani karantinadayık. Burada bu virüsü durdurabilmek için olan ruh halini anlatacak olursam, seferberlik derim. Bir kelime seçecek olursam burada olanları anlatmak için. Ve neden seferberlik olduğunu birazdan anlatacağım size ve bu videoyu çekmemin amacını da baştan söyleyeyim. Bu videoyu çekme amacım size virüs anlatmak değil. Bunu lütfen Dünya Sağlık Örgütü ve Kıbrıs Türk Tabipler Birliği gibi yerlerden alın, güvenilir yerlerden alın. Bu videoyu çekme amacım tecrübelerimi, gördüklerimi, burada birebir yaşadıklarımı ve burada yaşananların Kıbrıs için önemini anlatmaktır. Bu birkaç gündür Kıbrıs'ta yaşanan delilik hali bana 3 hafta önceki İtalya'da olanları hatırlattı. Şu anki durumumuzu söyleyeyim. Karantina, yani dışarı çıkma yasağı, kesinlikle çıkamam diye bir şey yoktur ama izinli çıkan. Polis sana, herkese izin kağıdı verilir ve o izin kağıtlarını doldurup çıkman gerekir. İşte işe gideceksen doktorlar, market, süpermarket gibi yerler. Sağlık sorunun varsa veya acil bir durum varsa ancak evden çıkabilin. Bunun dışında sokağa çıkılmaz ve eğer çıkarsan para veya 3 aya kadar hapis cezasıyla karşı karşıyasın. Neden bu kadar önlem? Çünkü İtalya hem ülke bazında, yani politika olarak, hem de birey bazında kişisel olarak düzeltmek için çok geç kaldı bazı hataları ve bu geç kalmanın cezasını öder ve bu şekilde ödemek zorundadır. Peki bu noktaya nasıl gelindi? Bunu anlatmak isterim. Çünkü Kıbrıs'ta da bu adımların, İtalya'nın 3 hafta önce atmış olduğu adımların atılmaya başlandığını görürüm. Biraz isterim anlatayım nasıl geldi İtalya bu noktaya. Şimdi bütün bu çılgınlık çıktığında iki tarz insan ortaya çıktı. Biri dünyanın sonu gelmiş gibi davranırdı. Panik olurdu. Bunlar işte markete gidip 8 paket tuvalet kağıdı rulosu alan insanlardı. Sen bunları gördükçe bana rulo kalmayacak vesaire gibi düşünüp sen de gidip alırdın. Bunlar paniği yayan insanlar. Dünyanın sonu gelmiş gibi davranan insanlar. Bu skalanın bir de öbür ucu vardı. Bunda çok rahat olan, rehavet içinde bunu bir şaka zannedip hatta bu durumdan dalga geçen ve normal yaşamına devam eden insanlar.
Ve bu dengeyi bulmak çok zordu. Çünkü bir yandan panik olmamak gerekirdi ama bu panik olmama mücadelesi verirken de bu tehdidi küçümsememek gerekirdi. Panik veya rehavetin yerini rasyonelite, bilim ve sorumluluk alması gerekir. Ve bunu yapmakta gecikti insanlar. Ve ben de size bunu kapalı bir şehirden söylemek zorundayım şu an. Bu hataların acısını ya da dezavantajını şu an ben de yaşarım. Hem panik hem de rehavet bu virüsün yayılmasına yardımcı olur ve ikisinden de kaçınmamız lazım. Birkaç örnek vereyim size. Herkes maske takarsa ve takması gerekenlere maske bulamaz ve takamaz. Bu virüs yayılır. Burada bu panik halinde maskelerden bile, hastanelerden bile çalındı bu maskeler ve doktorlar ve hastalar takamadı bir süre. Herkes bir anda marketlere giderse ve bir kişi koronavirüs taşıyıcısıdır ve yayar bunu. Bir kişi girer, kaç kişi çıkar virüsten bilmem. Herkes bir anda kolilerle içme suyu alırsa ki bu panik içinde sen başkasını görün, sen de yapmak durumunda hisseden. Bu sefer insanlar içme suyu bulmaz. İçme suyu aradım market market gezerek, bunları bilirim ben. Başka bir panik örneği nasıl yayar? Kuzey İtalya kapatılacaktı. Lombardiya'yı karantina altına alacaklardı. Ve bu gece saat 12'de başlayacaktı. Saat 9 gibi, 8.30-9 gibi yayıldı bu fikir, bu bilgi ki 3 saat içinde artık şehir kapatılacak. Ne oldu? İnsanlar panik oldu ve bu panik içinde çantalarını vurdular sırtlarına, aldılar küçük valizlerini ve koşa koşa binlerce, on binlerce kişi trenlere binip o trenlerle, tıklım tıklım trenlerle inip kuzeyden güneye indiler. Sonuç 2 gün sonra sadece Kuzey İtalya kapatılacakken bütün İtalya'yı 60 milyon insanı karantina altına almak zorunda kaldılar. Panik kötü. Öte yandan ne olur? Skalanın diğer ucu rehavet ve umursuzluk. Bu da yayar. İlk başta insanlar dışarıda buluşmaya, büyük gruplar halinde kapalı alanlara doluşmaya devam etti. Ve bu ortamlar virüsün insandan insana bulaşması için tam da aradığı fırsattı. Ve bunun bilançosunu aslında sen 2 hafta sonra, 3 hafta sonra görün. Hemen belli olmaz. Bunun bir diğer yanı, bu bireysel boyutuydu işin, hükümet boyutu vardı. Hükümet ne dedi? Çıktılar ve size direkt çeviriyi söylüyorum. Abartmayın. Abartmayın. Bizde de muadili var.
Abartmayın dediler. Videolar hazırladılar. Yurt dışında servis etmeye başladılar. Şehri çekerler. Biz Milano olarak hazırık. Sizi beklerik. Bir şey yoktur. Abartmayın. Şimdi nedir durum? Herkes kapalı. Bu da rehavet ve umursuzluk örneğidir. Bu ikisinden de kaçınmamız lazım. Bilimi, rasyonaliteyi dinleyip sorumluluk almamız lazım. Bunları geçtik. Bir istatistik vereyim size. Son 3 günde İtalya'da 350 kişi öldüyse ya 5'i ya da 6'sı 60 yaş altındadır. Bu bana kendimi iyi hissettirebilir. Çünkü ben bilirim ki bana bir şey olmaz. Muhtemelen bu videoyu izleyen sana da bir şey olmaz. Ama birileri, ben ya da sen dışarıda eğlenmeye devam ettikçe birilerinin nenesi, annesi, babası nefes almak için makineye ihtiyaç duyar. Bunu felaket tellallı olsun diye söylemem. Ama bu sorumluluğu hepimizin üstlenmesi gerekir. Ucu bize değmiyorsa bile. Başka bir istatistik vereyim size. İtalya'da ilk onaylı vakadan sonra neredeyse bir hafta geçtiydi ve sadece 4 kişi onaylı vaka vardı İtalya'da. Yani bir hafta boyunca hiç artmadıydı. Bundan bir hafta sonra 655 kişi oldu bu rakam. Bir hafta sonra 3858 ve 5 gün sonra, yani dün ki eksik rakamlarla 10.158 kişi. Neden eksik? Çünkü artık bu test sonuçlarını geri alamamaya başladılar. Çünkü test yapan insan çok, hasta olan insan çok var. İspanya'dan benzer bir istatistik. İlk gün 2 kişi bulundu koronavirüsle ve 10 gün sonra bu rakam sadece 9'a çıktıydı. Yani neredeyse 2 hafta geçiyordu ve belli bir artış yoktu. Bundan 2 hafta sonra 9'dan 1700'e çıktı. Bu bilgileri veririm çünkü normal hayatımızı yaşamaya devam edemeyik. Bunu görmemiz gerekir sayılar düşükken bile. Bunu yapan ülkelerle yapamayan ülkelerin farkını şu an istatistiklere bakarak görebilirsiniz. Bunu yapamayan ülkelerden birinde yaşarım ve bu tecrübelerimi sizinle paylaşma ihtiyacı hissederim. Şu an İtalya'da sorun koronavirüsün insanları ne kadar öldürdüğü değildir. Koronavirüsün insanların yüzde kaçını öldürebileceği falan değildir. Çok başka bir sorun vardır burada. Şu an hastaneler hasta kabul etmemeye başladı. Bütün üniteler tek tek boşaltılıp koronavirüs hastaları için yer açmaya çalışır. Neden? Çünkü insanlar savaş varmışçasına onar onar gelir bu hastanelere ve bunlar için yatak kapasitesinin artırılması gerekir. Bize hocalarımızın ve çevredeki doktorların söyledikleri Bu vaka artışının bu şekilde devam etmesi durumunda birkaç haftaya sağlık sisteminin maksimum kapasiteye ulaşacağıdır. Ve bundan çok korkulur. Peki bir sağlık sisteminin veya bir hastanenin maksimum kapasitesine ulaşması ne demektir? Eğer bu kapasite dolarsa sen hastaneye kalp kriziyle de gitsen, apandisitin patlasa da gitsen, herhangi başka bir acil durumda gitsen, bir trafik kazasıyla gitsen, gene sana ne bakacak personel olur, ne senin için ayrılabilecek zaman olur, ne alan olur, ne malzeme olur. Ölen sadece koronavirüs hastaları olmaz, bütün sağlık sistemi çöker. Ve İtalya'nın şu an yaşadığı risk budur. O yüzden 60 milyonluk ülkeyi kapatmak zorunda kaldılar. Öte yandan tabii bu risk bir de koronavirüs hastalarının kendi için geçerlidir. Çünkü birçok insan alır virüsü ama çoğunluğu iyileşir şu anki durumda. %97, %95 arası iyileşir. Ama bu iyileşme süreci nasıl geçer o önemlidir. Bu insanların birçoğu makinelere bağlanır. Makine onlar için nefes alır. Ve bu makineler olmazsa vücut kendini toparlayacak vakit bulamaz. Eğer bu insan makineye bağlanmazsa nefes alamaz ve ölür. Makinelerin varlığı koronavirüsün yüzde kaç öldüreceğini belirler aslında. Ve eğer biz bu makinelerin limitini aşarsak %3'ten veya 5'ten çok daha yukarıda olacak ölüm oranı. Bu sorumluluğu küçük küçük adımlarla 3 hafta önce almış olsalardı bu noktaya gelinmeyecekti. Eğer bireyler sağlık örgütlerinin verdiği önerilere uysaydı, hayat tarzlarını buna göre düzenleseydi birkaç haftalığına, o zaman İtalya 60 milyon ülkeyi kapatıp milyarlarca euro borçlanmaya girmezdi. Her sağlık sisteminin sağlayabileceği malzemeler ve verebileceği hizmet için bazı limitler var. Kıbrıs'ın da böyledir, İtalya'nın da böyledir. İtalya bu limitler için şu an önlemini almaya çalışır. Mesela maske satın almaya çalıştılar. Hiçbir Avrupa ülkesi satmadı. Üretimi çoğalttılar kendi içlerinden. Peki biz Kıbrıs'ta üretebilecek miyiz maske? Asya'ya 300 kritik bakım ünitesi satılacaktı İtalya'dan. Bunlar ödenmişti. Hatta Asya'ya gitsin diye yapıldıydı ama dediler ki özür dileriz. Bizim ülkemizde yangın var. Biz bunları kendimize saklayacak, kendimize tutacak ve Bu kritik bakım ünitelerinin yapıldığı fabrikalarda şu an üretim maksimumundadır ve 550-600 yeni ünite üretimi olur her ay. Biz Kıbrıs'ta üretebilecek miyiz? 20 bin emekli doktor ve sağlık çalışanını emeklilikten geri çağırdılar. Seferberlik örneğidir bu. Çünkü personel başa çıkamıyor. Bunları size anlatırım çünkü bu gerçek bir sağlık sorunudur. Bu koronavirüs tehdidinin oyun olmadığını göstermektir. Şu an Kıbrıs'ta panik yapacak bir durumda değilik. Panik yapacak kadar büyük vakalar yoktur. Alınan bilgilere göre kontrol altına alınmıştır falan ama biz gene de kendi sorumluluğumuzu almamız gerekir. Çünkü eğer bu küçük küçük sorumlulukları bugün almazsak yarın bizi hiç de hoş manzaralar beklemeyecek. İlk sorumluluk sakin olmaktır. Çünkü panik yaparken verdiğiniz kararlar hiçbir zaman size bir yarar getirmez. Ve kilit kelime daha sorumluluktur burada. Kişisel hijyeninizden siz sorumlusunuz. Birebir insan ilişkilerinizden siz sorumlusunuz. Sosyal medyada paylaştığınız bilgilerden siz sorumlusunuz. Yaşadığınız hayattan siz sorumlusunuz. Mümkünse ev iş arasında gidin ve arada markete gidin. Bir iki hafta dışarıda varsın eğlenmeyin. Dışarıda bir kahvecik içmeyin. Eve kapanın. Bir iki hafta kitap okuyun, bir şeyler izleyin, bir şeyler yazın, bir şeyler üretin. Ama ciddiye alın. Tokalaşmayın insanlarla, sarılmayın, öpüşmeyin. Bunun ayıbı yok. Virüsü bahane gösterebilirsiniz, hastayım diyebilirsiniz. Ama uzak durmamız gerekir bu birebir temaslardan. Öte yandan rasyonel olun ama kafayı da yemeyin, mizahı unutmayın. Mizah da bir sorumluluktur. Çünkü eğer her şeyi çok ciddiye alırsak ve panik olursak bu adayı açık hava tımarhanesine çevirmek işten bile değildir. Videoları uzaktan gördüm. Burada olanları da birebir gördüm. Toplumsal bir psikoz yaşandı burada. Ve Kıbrıs'ta da aynısı olacak. Eğer bu gereken küçük küçük tedbirler olmazsa, alınmazsa. Bu tedbirleri aldığımız sürece endişelenecek bir şey yoktur. Virüs bizi teğet geçebilir. Ama bu küçük adımları şimdi atmamız gerekir. Daha sonra değil. Eğer bu sorumluluğu şimdi almazsak ve vakalar belli bir sayının üzerine ulaşır, Japonya'nın yaptığı gibi, Çin'in yaptığı gibi, İtalya'nın şu an yapmaya çalıştığı gibi, Güney Kore'nin yapmaya çalıştığı gibi ülkeyi kapatmak gerekir. Çünkü vakalar çoğaldıkça artık önünü kesmek zorlaşır ve senin elinde olan tek yol ülkeyi kapatmak olur. Bu noktaya gelmeyebilirik.
Size bu videoda hem bireysel hem toplumsal olarak yapılan bazı hataları ve bunların ülkeye getirdiği durumu anlatmaya çalıştım. Burada bu sorunu aşmak için nasıl bir seferberlik olduğunu ve bunun gerçek bir tehdit olduğunu anlatmak istedim size. 2 hafta boyunca hayatınızda bazı şeyleri değiştirmeyi deneyin. Belki bu anlattığım hikaye, senaryo Kıbrıs'ta olmayacak ama bu süreci yaşamış biri olarak gözlemlerimi sizinle paylaşmak istedim. Birkaç hafta bekleyelim. Sıcaklar bu virüs yok edecek mi, etmeyecek mi, edebilir mi? Bunu söylemek için çok erken ama bunun cevabını alana kadar herkesin sorumluluk alması gerekir.